Merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Ee, bugün bu videoda size kendimi tanıtacağım. Ee, yani bence tanıtmam zamanı geldi. Hmm, Biliyorsunuz Agario videoları çekiyordum. Ee, sonra bilgi videoları çekiyordum. İleride zaten çekeceğim. Ve bildiğiniz gibi bir duyuru yapayım. On, e, en son çektiğim videoda demiştim. Evet. Ya onun gibi şey, eğer on abone geçersek korku oyunlarına başlayacağım. Korku oyunu serilerine başlayacağım. Yeni korku oyunları çekeceğiz ve Minecraft serilerine başlayacağız. on beş aboneden sonra. Ya da bilmiyorum. Belki yüklerim. Ee, bir de Minecraft'ın nasıl yüklendiğini öğrenince, ya zaten biliyordum da o olayları önceki videomda anlatmıştım. Belki siz de biliyorsunuzdur. Anlattığımı duymuşsunuzdur. Eğer e, anlamışsanız bir sıkıntı çıkmaz. Ee, ben kendimi tanıtayım önce. Adım Sercan, dediğim gibi soyadım Coşar. Hmm, yani e, genellikle ben e, eğer sorarsanız e, ne tür oyunlar sevdiğime dair. Dediğim gibi Agario oynamayı seviyorum. Korku oyunları oynamayı seviyorum. Macera, aksiyon, o tür oyunları, oyunları oynamayı seviyorum. Hmm, bir de eğer benim arkadaşımın kanalına, hani Storm Gaming adı, ona abone olduysanız sevinirim. Çünkü onun da videoları güzel. Çünkü ben de daha, yani ikimiz de daha yeni başladık video çekmeye. Bu konuda acemiyiz. Ve ikimiz de e, daha ben yani ben dün başladım video çekmeye. O da ne zaman başladı onu tam bilmiyorum. Ama o da belki geçen hafta başlamıştır. Çünkü bana haber vermişti. Ve şu an beş altı abonedeyiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, yani gerçekten mutlu oldum. Çünkü e, video çekmek benim hayalim de vardı. Yani hmm, çok mutlu edici bir şey yani. Hani ileride belki daha çok abonelere sahip olabiliriz sizin sayenizde. Ama şimdilik zaten bu kadar abone yeterli var bence bizim için. Yani başka ne diyebilirim? Benim için bu kadar. Nerede yaşadığımı söyleyeyim. Foça'da yaşıyorum. Ee, genellikle tatillerimde İzmir'e gidiyorum ama yaz tatillerinde. Ama bazen gidiyorum. Hmm, Agario e, günde üç dört kez oynuyorum. Onda hafta sonları e, çok oynuyorum. Cumartesi günü bizim arkadaşlarla topluca gittiğimiz bir kurs var. E, o yüzden o günler pek video çekemiyorum. Hmm, ama gelince çekerim. Merak etmeyin. E, kendimi tanıtmışımdır. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Hoşçakalın. Bay bay.